Hilafetin kaldırılmasının seksen dokuzuncu yıl dönümündeyiz. E, bu olay genelde bizim ders kitaplarımızda da çok sıradan bir şekilde bir olaymış gibi geçiştirilir ve üzerinde yeterince durulmaz. Ama aslında hem İslam dünyasının hem Osmanlı'dan Cumhuriyete geçişin en önemli kırılma noktalarından birisidir. Bunun önemini fark edebilmek için efendim hilafet niye kaldırıldı? İşte Halife Abdülmecit fazla maaş istemiş. Yok bilmem e, şatafatlı bir şekilde törenlere katılmış. E, bu yüzden Cumhuriyet buna tahammül edemedi, kaldırıldı gibi bir takım sudan gerekçeler öne sürülüyor. Maaşı yüksekse düşürülsün. Bu iş e, devam ederdi ama buradaki gerçek e, maksadın ne olduğunu anlayabilmek için milli mücadele yıllarıyla, milli mücadele sonrasındaki özellikle Cumhuriyet'in kuruluşundaki o dokuz aylık halifelik uygulamasının kimin gözüne battığını ve kimin şimşeklerini üzerine çektiğini bizim dikkatle ortaya koymamız lazım. Bunu ortaya koyabilmek için bu yazıyı kaleme aldım. Yani halifelik aslında bizim kendi iç kararımızla değil, bizim üzerimizde Lozan'dan beri uygulanan baskının bir sonucu olarak kaldırıldı. Onun da aslında enteresan taraflarından bir tanesi milli mücadele halifeyi ve sultanı kurtarmak üzerine yapılmıştı ve Cumhuriyet kurulduğunda adeta halifesini kurtarmış ve halifesini özgürlüğe kavuşturmuş bir İslam Cumhuriyeti izlenimi vardı. Bu izlenimin devam etmesi özellikle İtilaf Devletleri ve onların başındaki İngiltere tarafından sakıncalı görüldü. Bu yüzden Lozan Antlaşması hilafetin kaldırılmasından bir ay sonra İngiliz parlamentosunda, Avam Kamarası'nda görüşülmeye başlandı. Yani hilafeti kaldırın, ondan sonra biz Lozan'ı onaylayalım mesajının çok açık olduğunu, çok net olduğunu görelim. Dolayısıyla halifeyi kurtarmak üzere başlamış olan bir milli mücadelenin halifeliği toptan kaldırıp bütün Osmanlı Hanedanı'nı da sınır dışı edecek bir noktaya gelmiş olması e, hakikaten yakın tarihimizin en önemli e, ve en çarpıcı sayfalarından bir tanesiydi. Ben bunu e, köşemin el verdiği nispette okuyucularımla paylaşmak istedim.